Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size YouTube'daki yeni içerikte teşekkürler etiketiyle bize nasıl destek olacağınızı göstermek için çekiyorum. Ee, Neslihan Aydın ya da WESİMECMUA diyerek aratabilirsiniz ama WESİMECMUA dedi, denildiğinde hemen e, bulunabiliyoruz. WESİMECMUA dediğinizde bu kanal biziz. Ve kanalımıza geldiğinizde mesela bunu bugün yayınladım. Ee, bizi beğenebilir, e, abone olabilir, çana basıp e, yayınladığımız içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Ve şöyle kaydırdığınızda kaydet, klip, indir, teşekkürler, remix, paylaş gibi e, butonlar var. Teşekkürlere bakıyoruz. Sonra kanalımıza Sonra kanalımıza e, yirmi T L, elli T L, yüz T L, beş yüz T L gibi e, bağışta bulunabilir e, ve bizim WESİMECMUA Akademi kanalının e, gelişmesine yardımcı olabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim.